Evet. Venüs Hanım. Çiftlikte mutlu musun? Matmazel. Merhaba Venüs. Heyecanlı Venüs. Hep bir şeyleri yiyesi var. Abubakar. Abubakar. Çok güzel bir koç oldun sen. Bembeyaz, siyah beyaz. Harikasın. Kim var burada? <laughs> Haha, Cemre. Cemre. Cemre iş başında. Karnını doyuruyor. Harika. Burada mont yiyen bir arkadaşımız var. Venüs, annen gibisin. Annen de hep beni ısırıyordu. Evet. Peki Müptezel? Evet. Herkes, her şey yolunda. Koyunlarımız mutlu. Alanları temiz, sağlıklı ve sağlamlar. Kuzularımız da çok güzel. Hepsi büyüyor maşallah.